Bunu çocukken oynadığımız bir oyun vardır. Bu saklambaça eşdeğer bir şeydir. En de tura 1, 2, 3 deriz, arkaya bakarız ve giderek bize doğru gelirler ya, o oyun. Bu oyun aslında Fransızcadan geliyormuş. Önde tura da zaten hani önde tura diye okunuyor herhalde. Fransızca bir terimmiş. Bunu öğrendiğimde çok şok oldum. Yani bazı şeyleri hayatta o kadar var kabul ediyoruz ki, yani ve hiç sorgulamıyoruz ki. Hatta bizim kuşakta arada davul zurna da vardı. Önde turna, davul zurna 1, 2, 3 şeklinde söylerdik. Bugün inşallah size onu anlatmaya çalışacağım. Her şeyi sorgulamak, yani eğitim sistemi için söylüyorum. O kadar çok şeyi zaten var diye kabul ediyoruz ki onları sorgulamak hiçbir zaman aklımıza gelmiyor. Şimdi benim reklamcılık mesleği için söylüyorum. Ankara'da 2 yıl geçirdim. Baba subay olduğu için biz her yerde gezdik. Yani memleketteki bütün Anadolu sitelerinde 1-2 yılımı harcamışımdır hemen hemen. Kıbrıs'ta zaman geçirdim, Erzurum'da, Çorlu'da. Bu toplumda neler olduğunu anlamaya dair aslında güzel bir fikir veriyor. Dolayısıyla mesela yaşanan çoğu şeyde biz İstanbul'da Nişantaşı'nda otururken her şeye şaşırıyor arkadaşlarım. Ben hiç şaşırmıyorum. Ben anlıyorum çünkü bir sürü arkadaşım oldu. Ve bu çok büyük avantaj. Bu arada Adana'ya da ilk defa geliyorum. Neyse. Evet, yani böyle bir şuraya kadar televizyon programları yazdım. Şu Murat Dişli diye bir çocuktur. Bu Mr. Web diye bizim bir yazar grubumuz vardı. Bu şimdi bir kadın bir erkeği yazıyor. Ya da sanırım bitti galiba program. Sonra işte Rauf benim. Varol diye bir arkadaşımız vardır orada. Erdil Yaşaroğlu vardı. Bir de Burak Aklı. Bunlar böyle komik komik arkadaşlardı. Liseden komiklik yaparak başladık bu işe. Sonra bir yandan reklam yazmaya başladım. Reklamda ayrı bir güzel bir durum var. Her seferinde her şeyi yeniden yeniden sorgulamanız gerekiyor. Yani bir şeyi, pazarı var olan koşullarıyla kabul etmemeniz gerekiyor. Ben özetle inanmak işindeyim. Yani çok iyi bir inanırım. Ben bir fikir bulurum, ona çılgınlar gibi inanırım, ona aşık olurum ve o heyecanla etrafımdaki insanlara geçer ve sonra birlikte bir müşteriye gideriz. Müşteriye durumu anlatırız. Onlar da heyecanlanırsa o uydurduğunuz hayal gerçek olur. Yani toplumda da bunun karşılığını çoğu zaman görme fırsatım oldu. Ne zaman enerjimiz düşük olsa, ne zaman fikre yeterince inanmasak, o fikir güzel de olsa çöpe gitti. Şimdi inanma üzerine anlatırken, sorgulama üzerine anlatırken önemli bir süre boyunca yüksek atlama deniyor buna galiba. Yüksek atlamayı bu şekilde atlamışlar. Zaten önümüze bir engel konulduğunda hepimiz böyle atlıyoruz. Ondan sonra Dick Roseberry diye bir adam şu değişik acayip atlayış şekli var ya, onu ilk defa denemiş. Bu arkadaşlar çok büyük bir cesaret ister. Gerçekten çok. Yanlış yap. Düşünsenize, şurada bile ben heyecanlanıyorum, insanlar bana bakıyor. Koskocaman bir olimpiyat stadında herkes böyle atlarken dur ben böyle bir şey deneyeceğim yapmak gerçekten zor bir şey. Kendisi hakikaten bakalım.
Çok gergin bir an. Düşünsenize yani 40 bin kişi size bakıyor ve siz de atlayacaksınız. Neyse sonuçta dünya rekoru kuruyor adam. Biraz sonra atlayacak diye umut ediyorum. <laughs> Ondan sonra bu standart haline gelmeye başlıyor. Bakın biz Türkler burada çok büyük bir hata yapıyoruz. Pazarda bakalım. Baksanıza şu an çok doğal olarak algıladığımız bu şeyi normal şartlarda o yıllarda yani bir yıl önce size yapsam ne yapıyorsun abi dersiniz ona. Ve bu da çok doğal yani. Düşünsenize niye böyle bir şey yapasın yani. Neyse sonuç itibariyle adamcağız denemiş ve bir sonuca ulaşmış. İşin güzel kısmı biz pazarlamada çoğu zaman bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Yani her zamanki reklam filmini izlediğinizde o sizin için bir şey ifade etmiyor. Hatta şey diyorlar, bu tren yolunun geçtiği yerlerde yaşayanlar bunu bilir. Bir müddet sonra o sesi duymamaya başlarsın. Yıllardır bazı markalar beyaz ötesi, daha da beyaz, şöyle beyaz diyor ve artık onları duymuyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz o işi yapıyor. Ne zaman ki sizi kuralı değiştiren, pazarın kurallarını değiştiren değişik bir hareket yapılıyor, o zaman hem satış sonucu alıyoruz hem de sorgulayan gençler yetiştirmiş oluyoruz. Şimdi düşünsenize mesela şu bilgisayardı. Bizim nesil çok acayip. Biz her şeyi gördük. Yani <laughs> şu bilgisayarlarla da çok vakit geçirdik. Bej. Renkleri bejdi. Bej. Yani şuradaki insanların herhangi birine söylesem en çok sevdiğiniz renk nedir desem kimse bej demez. Ama yıllarca bilgisayar dediğimiz şey bu renk. Yani düşünsenize bu renkti ve bunu hiç yadırgamıyorduk. Ta ki şöyle bir bilgisayar yapana kadar. Düşünsenize dünyayı değiştirecek olan adamın bu bilgisayarlara hayır deyip başka bir şey yapması gerekiyor. Zaten o insanlar ancak dünyayı değiştirebiliyor. Yoksa olmuyor yani. Neyse bu dijital dünya ile ilgili hani internet hayatımıza iyice girdi. Reklamcılığı çok değiştirdi. Yani ben kendi dizi yazdığım yılları söylüyorum. Zaten hiç de fair bir durum değildi. Yani düşünsenize birkaç arkadaş oturup bir senaryo yazıyoruz ve TRT'de herkes izliyor. Bu aslında doğru bir şey değil yani. Şu an herkes üretiyor, herkes izliyor, herkesin ürettiğini herkes izliyor ve daha güzel bir ortam var. Neyse bu dijital dünya geliyor dendi. Bu ende turna, davul zurna 1 2 3 gibi dijital dünya yaklaşıyor dendi. Ha geldi ha gelecek dendi ve dijital dünya geldi arkadaşlar. Yani hayatımızın gayet içerisinde var. Zaten bu dijital dünya ile ilgili de yıllardır bütün akademisyenler bu konuları konuşuyorlar. Mesela ilk telgraf keşfedildiğinde diyorlar ki telgraf geldi, artık dünyaya barış gelecek. İnsanlar birbirlerini görüyorlar, birbirlerine haber verebiliyor. Düşünsenize Çin'den Amerika'ya anında haber uçurabiliyorsunuz. Müthiş buluş aslında. Keza televizyon için de öyle. Anında karşılıklı konuşulabiliyor, mesajlar iletilebiliyor, cep telefonları, telefonlar derken her seferinde de iddia şu. Dünya artık değişiyor, yepyeni bir era, yepyeni bir şeye başlıyoruz. Bundan sonra dünyaya barış gelecek. Barış marış gelmiyor arkadaşlar. Mesela terörist arkadaşların elinde bu telefonlardan var. Tecavüzcülerde de var, profesörlerde de var. Dolayısıyla bunun dünyanın değişmesiyle en ufak bir alakası yok. Dolayısıyla dünyayı değiştirecek olan şey, biz yani genel olarak Dünyayı değiştirecek olan şey teknoloji değil, insan. Neyse, bu biz genel olarak interneti biliyoruz zannediyoruz çoğumuz. Buna şey diyorlar, lurker diyorlar. Yani şey, geziniyoruz. Yani hepimiz de bir düşünelim. Biz internete ne kattık? Hangi datayı girdik? Bugüne kadar bizim yazdığımızı kaç kişi okudu? Yani evet, elimizde telefonlar var, çok da güzel imkanlar var. Ya mesela yediğimiz yemeği çekip paylaşıyoruz. Ama gerçekten çoğu zaman var olan içerikleri topluyoruz. Kendimiz yaratmak yerine. Neyse, mesela bakın bu geçen gün gördüğüm Facebook şeysi. Diyor ki, Rabbim tahsilatını affetsin. Hasan kardeş tahsilat değil, taksirat, eminim yazılım hatası oldu, saygılar demiş. Bir de çok saygılı bir ilişki var arada. O demiş ki, eyvallah teşekkür ederim demiş. Acar kardeş yazılım hatası değil, yazım hatası, <laughs> saygılar demiş. Sonra devam ediyor. Süper, herkes birbirinin hatasını düzeltmiş demiş. Meral Hanım, herkes değil herkes. <laughs> Dolayısıyla böyle bir zincirleme isim tavlaması başlıyor ve devam ediyor. Biz internette bir şey üretmek dendiğinde şeyi anlıyoruz. Yani esasen durum o. Zaten de güzel şey. Mesela Wikipedia var değil mi? Veya bizde Ekşi Sözlük var. Yani içeriğini sen, ben, biz yazıyoruz ve oluşturuyoruz. Bu da çok güçlü bir üretim biçimi. Hakikaten önümüzdeki çağa şekil verecek üretim şekli bu. Ortak akıl diyoruz. Yani mesela bir espri konusu açılıyor. O espri konusuna herkes kafa yoruyor. O hakikaten çok komik. Yani ben kendime mizahçı derim yani. Benim hayatım boyunca bulamayacağım 100 tane espri çıkıyor. Ve bir günde çıkıyor yani. Yakalayamıyorsunuz yani. Neyse. Dolayısıyla bu biz bütün enerjimizi aslında bu tarafa yaymalıyız. Yani bulduğumuz, internette bulduğumuz fikirlerin aslında herkesten nemalanan, herkesin ufak ufak şeyler yaparak katkıda bulunup dev şeyler yarattığı bir platforma doğru yürümeliyiz. Dolayısıyla dünyayı güzelleştirecek olan şey teknoloji değil, insan. Şimdi insan deyince motosiklet nereden geldi konusuna şey yapayım, değineyim. Şimdi ben bu motosiklet 6 yıl önce böyle bir motosiklet aldım. İlk iş tabii ki hemen girdim internetten. Benim bu böyle bir motorum var. Bakalım motosiklet sürme tekniklerini öğreneyim dedim. Ve motosiklet sürüş teknikleri madde 1'i gördüm. Ya daha madde 2'yi kaç yıldır bakmıyorum. Madde 1 diyor ki insan baktığı yere gider. Hakikaten motosiklet öyle bir şey ki hani öyle direksiyonu çevir topla falan yok motosiklette. Motosiklette böyle bir yere bakıyorsunuz, oraya gidiyorsunuz. <laughs> Yani eyvah şuna çarpmayayım çarpmayayım çarpıyorsunuz yani öyle. Neyse ama o kadar da güzel madde 1 yazmış ki adam yani. Bin cümlenin üstüne gitti yani. Şimdi özellikle eğitimde her insan çok değerli. Her insan çok değerli olduğu için herkes de başka yere gidiyor. Ve inanın ben eğer akademisyen olduysam herkes olabilir. Ben çok kötü bir öğrenciydim. Gerçekten kötü bir öğrenciydim. Ama ben olayım diye oraya doğru gittiğiniz zaman ister istemez oraya gidiyorsunuz. Ve hayat sizi oraya götürüyor. Ve bu gerçekleşiyor yani. O anlamda kendinize kesin güvenin ve bunun şeyle bir alakası yok. Çok çalışmalı. Tabii ki çok çalışmalısınız. Onu zaten herkes yapar. Fakat sadece sevdiğiniz bir şey için çok çalışırsınız. Neyse.
Bu insan baktığı yere gider şey açısından çok önemli. Şimdi benim öğrencilerim var. Ödev veriyoruz. Mesela düşünsenize bana ve şuradaki arkadaşa birlikte fizik dersi veriliyor. Bir yıl fizik dersi alıyoruz. Rauf, bir öğretmen ve sonuç. 3. 3 ne? Ya 3 ne arkadaşlar? 3, 3. Aynı şekilde sizde oluyor ve size de 3 geliyor. Diyelim Gökhan'a da 3 geliyor. İkimiz de 3 alıyoruz. Şimdi Gökhan bambaşka bir insan. Değişkenler o kadar fazla ki. Rauf bambaşka bir insan. Ben bambaşka. Yani ikimiz beraber aynı durumda bir uzay gemisinde zor durumda kalsak onun getireceği çözümlerle benim götüreceğim çözümler, bilgiler aynı olsa bile tamamıyla farklı. Niye 3 yani? Ya da niye 5? Niye BA? Niye bir not veriyoruz? Ben şeylerden öğretmen arkadaşlarımdan biliyorum. Bir, ödevden bütün öğrenciler nefret ediyor arkadaşlar. Nefret ediyorlar. Öğretmenlere bakıyorum, onlar da nefret ediyor. O zaman bu kötülüğü bize kim yapıyor? Yani niye birlikte karşılıklı ödev yapıyoruz? Çünkü öğretmen bir araba, düşünsenize ben özellikle yazarlığın ilk yıllarında genç yazarların en büyük problemi 30 saniyelik reklam filmi için 4 sayfa getirmesidir. Kompozisyon yazar. Düşünsene öğrenci başına ben 4 sayfa okuyorum. Yani bir 50 kişi yaptığınızda delilik, gerçekten delilik. Özellikle ben kısıtlıyorum. 20 kelimede anlat falan filan diye ki hani okuduğum şey mantıklı olsun. Onun gibi ödevde de değişik bir durum var. Not da çok saçma geliyor bana o anlamda. Şimdi öğrenciyi öğrenmek diye bir laf var. Ben daha çok bu işten, bu ilişkiden öğrencinin faydalandığından emin değilim. Yani ben daha çok faydalanıyorum kendi adıma. Çünkü bir kere onların hepsi benim için hedef kitle. Hepsini tanıyorum. Bu çok önemli. Hepsi farklı farklı yönlere giden bir sürü insan tanıyorum. Onların hepsi birden gece gündüz beni düşünseler bir şey öğrenecekler. Bir insan, bir insanın perspektifinden hayata bakacaklar. Bu da aslında az. Şimdi bu arkadaşı şey yapalım. Bu çocuk Burak Reis İlkokulu'nda okudu. Bu da şimdi Londra'da Robin Hood İlkokulu'nda okuyor. İkisi de aynı çocuk zira. Ondan sonra ikisi de çok güzel bu arada. Yani bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Burak Reis İlkokulu ve öğretmen o kadar güzeldi ki ne kadar yaz tatilinde kapı çaldı bir gün. Açtım. Öğretmen gelmiş eve. Yaz tatilinde böyle 2 ay sonra falan. Ondan sonra Defne nerede, çok özledim dedi. Özlemek, yani öğretmen özlüyor, kapıya geliyor. Bizim ülkemiz de çok eğlenceli. Çünkü biz biraz Akdeniz'de olduğu için her şeyi sıcak sıcak çözüyoruz. Orada da çok acayip bir şey. Bu yıl karnesi geldi elime. 4,5 sayfa yazı yazmış öğretmen çocuk hakkında. Defne zor durumlarda şunu yapar. Not, yemin ediyorum not gelmedi önüme. Defne yalan söylediği zaman şunları yapıyor. Ben öğretmen bayağı uzun uzun yazmış. Ben kendim babası olarak o kadar yazamam. Yani 4 sayfa ya, 4 sayfa yazmak için o çocukla bir şey yaşaması lazım. Yani 3 değil sonuç. O <laughs> çok önemli. Düşünsenize 3, öbürüne de 3, öbürüne de 5. Yani bu çok yanlış bir yol bence, bilmiyorum. Ama öğrenciyi anlamaya çalışmak bir kere insan öğretmene çok şey katıyor. Ben çok eğleniyorum yani. Neyse. Bizim böyle saçma sapan bu dijital konusundan şey yapacağım. Şöyle yürüyen bir ilişkimiz var. FaceTime'da bütün gün konuşuyoruz. Çocuk bazen oyun oynarken beni unutuyor orada. <laughs> Bir saat ben orada izliyorum falan. Neyse.
Yani eğlenceli bir durum. Geçen konuşuyoruz. O kadar artık zamanlar ve zaman ve yer mekan ilişkisi tamamen kayboldu ki. Geçen gün konuşuyoruz. Başıma bir iş gelse, felç olsam falan, bana nasıl bakacaklarına dair çok iyi fikirler elde edindim. Çünkü birden eyvah yemek yandı diye bıraktı beni. Ben şimdi böyle duvara bakıyorum fix. Ondan sonra içeriden ses geliyor. Anne babamı getir diyor. O da diyor ki kalk kendin al diyor. <laughs> Neyse yani sonuç itibariyle FaceTime ve bunun gibi Skype gibi şeyler o kadar çok hayatımızın içinde ki öğrenci öğretmen ilişkisini de tamamen değiştiriyor. Mesela şu bizim öğrencilerin mezuniyet projelerini dinlediğimiz gün arada birkaç öğretmen de var. Bakın bu da bir öğretmen. Warwick Üniversitesi'nden <laughs> fikirleri dinliyor. Berbatsa söylüyor. İstersek öğretmenin sesini kısabiliyoruz. Dünyanın en güzel şeysi. <laughs> Neyse. Ama sonuçta o da bizimleydi yani. Bu çok önemli bir artı düşünüyorum. Zira önemli olan şey öğrenciyi öğrenmek. Çünkü öğrenciyi öğrenmek, yani orada düşünsenize benden alacağı teknik bilgi nedir ki yani? Dışarıda sıra beklemeyen bir sürü insan var. 1-0 bilgisayar mantığıyla. Amalar mamalar yok. Sıra beklemiyorum ama çünkü bilmemden var, acelem var. Biz bunları öğretiyoruz çocuklara. Halbuki sıra beklememek 1-0 diye bakıldığında sıfırdır. Hayallerinin peşinden koşmak iyi bir şeydir. Bir, bizim bunları öğretmemiz gerekiyor düşünüyorum. Kurnaz veya uyanık olmak aslında çok iyi bir şey değildir, öğretmemiz gerekiyor. Ya da birlik olmak iyi bir şeydir. İnsan öldürmenin kötü bir şey olduğunu, yardımsever olmanın da iyi bir şey olduğunu öğretmemiz gerekiyor. İnsanlar, liderler, toplumlar baktıkları yere gidiyorlar. Dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilecek kadar özgüveni yüksek, iyi öğrenciler yetiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Teşekkürler ediyorum.